Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz mutfağıma. Bugün sizlere çok farklı, lezzetli mi lezzetli, böyle brokoli sevmeyenlere yedirebileceğiniz çok güzel mercimek çorbası hazırlayacağım. Hatta Instagram'dan yapmıştım arkadaşlar. Herkes çok istedi tarifini. Ben de hemen tarifini vermek istedim. Brokoli olduğu hiç belli olmuyor. Hatta çok da güzel bir tat veriyor. Muhakkak deneyin lütfen. Hemen hemen şöyle büyük bir bardakla 1 su bardağı kırmızı mercimeği güzelce yıkadım. 1 yemek kaşığı salça ilave ediyorum. Bir tane küçüklerinden patatesi küp küp doğradım. Onu da ilave ediyorum arkadaşlar. Bir tane havucu aynı şekilde doğradım. Bir tane sadece, bir tane orta boyda kuru soğanı, bir tane de sarımsağı ilave ediyorum. Malzemeleri koyduktan sonra şöyle içerisine hemen hemen şöyle 4 tane kadar brokoli bırakıyorum arkadaşlar. 4-5 tane bırakabilirsiniz bu şekilde. Hepsini içine koyayım. Brokolilerim daha bir gün oldu alalı ama rengi değişmeye başladı. Artık sorun değil. Şimdi içerisine suyunu ilave ediyorum. 1 litre koyuyorum. 1 litreye yakın biraz daha koyayım arkadaşlar. Çok böyle koyu olmasın. Hemen hemen 1 litreden 1 litre koydum. Bir de 1 litreden birazcık az koydum. Tuzunu da ilave edip kapağını kapatacağım. 1 tatlı kaşığı tuz. Şöyle biraz daha koyabilirim. Birazcık da 2-3 yemek kaşığı zeytinyağı ilave ediyorum. Şöyle bir karıştırayım. Koyu olursa daha sonrasında kaynar su ilave edebilirsiniz. Daha sonrasında üzerine nane ile tereyağı yakacağımız için fazla yağ ve baharat koymuyoruz. Şimdi düdüklü tencerenin kapağını kapatıp altını yakıyorum. Kaynamaya başlayınca 10 dakika kaynatıp ocaktan alacağım. Yalnız kaynamaya başlayınca altını hemen kısın. O süre içerisindeki 10 dakikadan bahsediyorum. 10 dakika sonra kapatacağım. Havası çıkınca açacağım ve blenderdan çekip üzerine bir tereyağıyla nane. 15 dakika kaynadı. Hemen arka tarafa da suyu koydum. Her ihtimale karşı koyu olursa diye arkadaşlar. Havasını da çıkardım. Bir 15-20 dakikadır da bu şekilde bekliyordu. Hemen blenderdan geçireceğim. Eğer bakacağım duruma göre su gerekirse ilave edeceğim ama pek gerekecek gibi değil. Gördüğünüz gibi gayet güzel. Önce şöyle size keşleri göstereyim. Gördüğünüz gibi çok güzel pişmiş, dağılmış. Blenderdan çekeyim.
Yeterli. Bir kıvamına bakayım. Biraz koyu. Siz isterseniz böyle koyu seviyorsanız koyu bırakabilirsiniz. Kenarda kaynayan suyundan biraz ilave edeyim. Ocağın altında yakayım. Çünkü bir taşım kaynatacağım. Su ilave ettikten sonra muhakkak bir iki taşım kaynatın. Şu anda kıvamı gayet iyi. Şimdi bu burada kaynarken ben hemen üzerine tereyağıyla nane yakacağım. Uygun bir tavayı ocağıma alıyorum. Altını yakayım. 1 yemek kaşığı dolusu tereyağı ilave edip eritiyorum. Tereyağı erimeye başlayınca içine yarım yemek kaşığı kırmızı toz biber, 1 yemek kaşığı dolusu nane ilave ediyorum. Yeterli. Artık altını kapatıyorum. Artık altını kapatıyorum. Çorbam hazır arkadaşlar. Görüntüsü harika gözükmüyor mu? Kıvamı falan da çok güzel oldu. Hemen şimdi servis tabağıma alayım. Muhakkak bu çorbayı deneyin arkadaşlar. Çok güzel oluyor. Hiç brokoli tadı da gelmiyor. Çocuklara da bu bahaneyle brokoli yedirmiş oluyorsunuz. İnanın yaptığımda hikaye paylaşmıştım. Çocuklar asla yemem dedi. Tadına baktıktan sonra bu çorbayı şu anda birinci haftada üçüncü kez yapıyorum inanın ki. O kadar çok sevdiler. Tadı falan harika oluyor. Hiç mercimek çorbası gibi de değil. Böyle tam anlamıyla brokoli çorbası da değil. Farklı bir lezzeti oluyor. Muhakkak deneyin. Bir kere de olsa brokoliyi seven sevmeyen herkes tüketebilir. Artık videomu burada bitireyim. Videolarımı beğenip ufak da olsa bir yorum bırakmayı unutmayın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.